Hə, mən Samsun məndurlan oyunda. Bu gün sizlerle bir də gördünüzmü Evlan Rush oynayırıq. Ondəstü deyib tam ele claim. Xatırlayırsınız biz Evlan Messi imişdik. Bu da onun kimidir. Amma bu oha. Bu oyun dünən çıxıb. Nəysə başla. Okay. Nu. No. Getdik. Oyunu işdə oynayacam. Sürəh necədir? On destroy. Burda da asansorla getmə məntiqidir. Nəysə. Burda da stiker falan deviririk, ha. Bilm. Bunlar falan məsəl ihmal eləyirik. Burda isə o, e, xatırlarsınız basırdıq nə isə? Amma burda isə haçarlar var. E, onları yığırıq. Məncə belə daha asandır evindən çıxdı. Bu arada dostlar, demə olar ki, bütün oyunları oynamışıq. E, Sadəcə Evland 2 qalb oynamadığımız. Hmm, bir də Ice Cream serisi. Yəni onlar da oynamaq istəyirsinizsə, Evin gələn dəfəki video nə olsun? Ya Evin ilə 2 olsun deyirsizsə, yorumlara 2, Ice Cream 1 olsun deyirsizsə 1 yazın. Nə isə. Mənim də yox, Ice Cream 1 olsun istəyirsinizsə Yorumları dondurma yazın. Nəysə biz çıxaq da burdan. Sınaq kağızlarını axtarırdıq daha heç nə. Qarda evindən gəlirdi, qaçdıq. Keş ay, məymunu. Oo, iş oldu. Sınaq notlarını alamadıqdı yenə. Chapter 1, novel 1, davam. Hmm, gəldik. İndi tamələ aldını keçəndə bir daha hasar qaldı. Onu da həll eləyərik. O oh. qaç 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 qaçtdım. Burada dalımız da gəl 100. Hardasa inşallah sıxışmaram. Aha açarı tapdım. Məndən bu qədər. Yəni Getdi Ne veydim. Aha ne getdi. Uy. Son anda kaçsın şu. Geçeyim. Aa. İki dana olmalıydı. Neyse. Yine. Yani yine değildi. de iki yer var. Orada. Bu arada orada atar var. Hiç gördüm. Diğer atarı aktarım. O bir saat sardı gördüm ama almayacağım o ki. Çünkü evinden dağımıza da gelir. Tez bunu alacağım. Sonra ise buradan döneceğim. Sticker alayım. Aha, aldım. Buradan döneceğim. Gözlerim ha Cid, tez almağa. O. gelir. Pis. son notlarla. Bu dəfə 330-dan bitirək. Gəldik. Getdik. Gördüyünüz kimi A 330 olmadı ki. Nəysə. Yenə davam. Getdik. Mhm. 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 Intraq fluor o 3 dənə. A, hər bölümə qrupu çıxıram. Ay, də 12 dən bölüm var idi. Axırda 12 dən getməliyəm. Oh. Ər hələsə pis. Bu arada, dostlar 3 bölümlük çəkəcəm dediyim kimi. Yəni bu İç və Son Evening-in rəş vidiyasıdır. Əgər yəni istəyirsinizsə davam etdirə bilərəm. Yəni burada snotları Selamun aleyküm. Vav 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 sınav notlarına göre evlendim. O. Oh. Son anda girmişim. Ha ilebildim sınav notlarına göre evlendim. Yani rahibe. Evlendim. Neyse. Neyse saatte evlendim diyelim ama adı rahibetti. Buna da. Eee. Bu kadar. Oranı da bağlayıplar. Bir şey dedim ben narızım. <laughs> e. A bir dakika. A. A ne yaşı? Demek böyle kırabilir bu adımları. Bildiğim yaxşı oldu. Qat. Direk. Oh. oh. Sıkıştım. sıxıştım. <Sessizlik> Geldi. Gelmesin mi? Aizbil. No. Ayda bir de ikinci bölüm deydi. Neyse, ana qara. Ha. Bir dakika dostlar. Ha dostlar kaçtım. Ee, bu yemek deyilen şeyi kurtarmıştı. Onunla oynayırıq oyna. Onu doldurup çaldım. Şimdi enter wrong floor. 3. 3 da olmalıdır bir daha sindir. Yani birini de ekdim. Geçek. Nasıl kastı oyun? Burada bırakırabilirim. Yok. Handa geldim. Hatar lazım diye. Hatar tapsam. Ay bir bu etsin döneyim. Şşş. Öldü. Ve game over. Ay da sırf ona göre yetmiştim deme. O hiç neymiş. No başla. Davay. Bu defa da zam. Hmm. asansörden çıkak. Çık ah. da. Hah. Buradan belə. Bir ah bura geldim, burada öldüm. Bu da her şey olmayacak. Trick Hasar al. Gel, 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 Fake atacağım, fake atacağım. Hoppa, fake. Ben rahibin yerinde olsaydım oradan çekici vurardım başıma. Neyse. Ee, şey. Of oh, bir an ölebildim orada sıkıştım. Öleceydim az kalsın. Daha. Hatar. Rahibe diye sen hatarcıyız hadi. Ben hatar tapmıyorum. Diyesen bir problem oldu ben. Eee, ben döncüye girdim diyesen. Saman döncesi değil ne Ha kısır döncesine girdim. Aa. He. Ona taşı oldu. Aa he. Belki evet, sınav notlarını aktarır. Eee. Get. Ce iç ne Nəisə. Vay 2. Keçdik çə. Nə çıxaq? Naal. Bu nədir? Qapı üçün bir şey. Evin nəpəli? Bu arada hatar daldım. Da Stickerlar zəc dal. Oy. Gələr. Tez. Bu niye böyle yavaş kaçır? Ben olsaydım tüfürüp damana kaçardım. Aha sınav notu da yanımızdaydı aldım. Hop. Olduğunda. Hop. Bom. Geçemek. Şimdi üçüncü kata çıktım. Görün ne olacak. Haydi. Hah. Oo, qovuq bağlı. Buraya gələ bilərəm. Yox. Dedim bəlkə 2 zaməjler gəlermiş. Oo. Gəlir. Allah çara. Hey, git zəranə. Oha, sınav notlarını da aldım. Nə isə dostlar, bu videoda belə idi. Bir saniyə videoda görüşməz. Rə, sağ olun.